Kucakla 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 kucakla. Gel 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 bu tarafa gel. Şuraya getir, aferin Hamza'ya. Şimdi soy. Süper misin lan sen? Neymişsin arkadaş?
Aslan kardeşim ya. Çakma leçi.
Güzel maç çıkarttı valla. Oo!
Tur attın şöyle bir tuttur. Kucağına alsın onu. Al onu.
Kucak al hadi 1, 2, 3.
Sıra koş koş.
Oo! Koş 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 koş. Koş. Alkış yok mu? Alkış yok mu? Alkış.
Alkış alkış.
Alkış. Alkış.
Çakma leçi be. Hamza
Kızlar 1, 2, 3 alıcıra. Haydi.
1, 2, 3. Alacağım. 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 Alacağım.